iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan.
Evet sevgili arkadaşlar, Hiper Zeka'dan merhaba. İyisiniz umarım. Çalışmalara devam ediyorsunuz. Değil mi? Ayrıntılı çalışmaya devam ediyorsunuz. Her zaman söylediğimi yapıyorsunuz. Yazarak çalışıyorsunuz. Ya ben bir yazılı okuyorum. Ya o yazılarınız ne ya? Yani o yazılarınız ne ya? Anlayamıyorum ne yazdığınızı. Lütfen bak, Milli Eğitim açık uçlu sorulara geçti. Yarın bugün liseye geçeceksiniz. Lisede de aynı sistem devam edecek. Lütfen şu yazı işini çözün. Böyle kalem tutan arkadaşlar var. Yani Allah aşkına diyorum, artık bu yazı işini nasıl hallediyorsunuz bilmiyorum ama lütfen, lütfen yazarak çalışmaya, düzgün yazmaya gayret etmeye lütfen böyle önem verin arkadaşlar artık. Ne yaptık? En son ikinci ünitemizi bitirmiştik. Sıra nerede? Üçüncü ünitede, yani basınç ünitesinde. Peki neler göreceğiz bu basınç ünitesinde? Ekranda da görüyorsunuz. Katı sıvı basıncı, açık hava ve gaz basıncı ve tabii ki bu basıncın günlük hayattaki teknolojik uygulamalarından da bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Basınç nedir? Basınç nasıl e, tanım e, tanımı nasıl olur? Veya birimi nedir? Nasıl bulacağız? Nasıl bir yorum yapacağız? Hemen onlara geçelim. Şimdi özellikle basınçla ilgili tanım soruları gelebilir. Tanım sorularında şuna dikkat edeceksiniz. Basınç dediğim zaman birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç diyeceğim. Unutma. Kuvvet derse yalan. Yok, kuvvete değil. Dik kuvvete basınç diyeceğim. Peki basıncı kaça ayırmıştım? Dersin başında da söylemiştim. Basınç katı, sıvı ve tabii ki gaz basıncı olarak üç kısımda incelenecek. Bakın bir kavram haritamız var. Basınç yani pressure, sembolü P. Tanımı birim yüzeye etki eden dik kuvvet. Peki birimi ne? Birimi Pascal. Tabii ki Blaise Pascal isimli bir adamın soy ismi. Newton bölü metrekare ifadesinden yola çıkarak bunu bulacağız da Newton ne metrekare ne onları da anlatacağım yeri geldiğinde. Katı basıncı, sıvı basıncı, açık hava ve gaz basıncına geldiğimde aslında karşımıza şöyle bir tablomuz çıkıyor. Basıncı P ile gösteriyorum, birimi Pascal, kuvveti bak şimdi hemen önceki senelerden aklınıza gelsin. Aslında biz daha önce işlemiştik. Ağırlık da bir kuvvettir ifadesini kullanmıştık ki katı basıncında çok karşımıza çıkacak. Kuvveti F ile gösteriyorum. G ile gösterebilir miyim? Eğer bir cismin ağırlığı varsa G, yani ağırlık aslında kuvvet olarak da nitelendirilebilir. Birimi neydi? Newton'dı. Yüzey alanı S veya A ile göstereceğiz ve tabii ki alan dediğimiz için de metrekare ifadesini kullanacağız. Peki nasıl buluyorum ben bu katı basıncını? Katı basıncını ağırlık bölü yüzey alanı olarak buluyorum.
Öğrendiniz. Ağırlığı ne ile ifade ediyordum? G ile ifade ediyordum. Yüzey alanını S veya A ile ifade ediyordum. Şimdi hemen katılarda basınç birimine geldiğimiz zaman kuvvetin birimine ne diyorduk? Newton. Temas alanı birimine de metrekare. Newton bölü metrekareyi gördüğün an şak Pascal'ı ne yapıyorsun? Yapıştırıyorsun. Pascal şeklinde yazıyoruz. Basıncın birimi nedir? Şimdi basıncın birimi tabii ki demin de söylediğim gibi Pascal'dır. Peki ben bu Pascal'ı nasıl gösteriyorum? P A ile gösteriyorum. Bak, basıncın sembolü P. Birimi Pascal. Bu birimi de kısaca P A ile gösteriyorum. Devam ediyorum. Katılarda basınç cismin ağırlığı ile tabii ki doğru temas yüzeyi ile ters orantılı olacak. Bunları da birazdan yapacağım etkinliklerde zaten göreceksiniz. Sorularda ağırlık yerine kütle ifadesi de kullanılabilir. Sonuçta kütle ve ağırlık farklı kavramlar, evet, ama birbirleriyle ilişkili kavramlar. Yani kütlesi artan bir cismin ağırlığı da ne yapacak? Artacak. Devam ediyorum. Bakın hemen katı basıncı nelere bağlıdır diye bir başlığımızı atmışız. Nelere bağlıymış? Temas yüzey alanı sabit olan cisimlerin ağırlığı arttıkça tabii ki cismin uyguladığı basınç da ne yapacaktır? Artacaktır. Bak şimdi şekle bak. İki tane şeklimiz var. Birinin ağırlığı yirmi Newton, diğerinin ağırlığı kırk Newton. Peki temas alanları aynı mı? Bakıyorum. Tabii ki ikisi de özdeş tuğla olduğu için temas alanları aynı. Hemen hemen şekil birde tuğlanın yere yapmış olduğu basıncın on Pascal olduğunu bir kanıtlayalım. P eşittir G bölü S'yi yazdım mı? Yazdım. Ağırlığa yirmi Newton dedim mi? Dedim. Temas alanını iki metrekare vermiş mi? Vermiş. Cevap on Newton bölü metrekare. Anda on Pa yazdım. Şimdi devam ediyorum ikinci şekle geldiğimde. Bir kere P eşittir G bölü S'yi sen tekrar yazdın. Bu sefer ağırlık ne oldu? İki katına çıktı değil mi? Yani kırk Newton oldu. kırk Newton bölü e, temas alanı değişmedi. Yani iki metrekare. Yine ne oldu arkadaşlar buradan? kırk bölü ikiden yirmi Newton bölü metrekare. Yani yirmi P'lık bir değere ulaştın mı? Oo, ağırlık arttı. Basınç da bununla beraber arttı. Ama temas alanı sabit olmak şartıyla. Şimdi sen temas alanını değiştirirsen olmaz. Hatırla değişkenleri. Bağımsız, bağımlı ve kontrol edilen. Sen burada kesinlikle ve kesinlikle ağırlığı değiştirdin. Yani bağımsız değişken. Buna bağlı olarak bir basınç değeri değişti. Yani bağımlı değişken. Geri kalanları sabit tutmak zorundasın. Değiştiremezsin. Öyle bir dünya yok. Devam ediyorum. Cismin ağırlığı arttıkça yapmış olduğu basınç değeri de ne yaptı? Tabii ki arttı. Hadi gelin şu doğru yanlışları hızlıca bir cevaplayalım.
Birim yüzeye etki eden kuvvete basınç denir. Yanlış. Ne dedik? Dik kuvvete olması gerekiyor. Basınç birimi Pascal'dır. Doğru. Kütle ve ağırlık birbirleriyle orantılı şekilde artar. Doğru. Katılarda basınç ağırlık ile ters orantılıdır. Yanlış. Ağırlık ile doğru, temas alanı ile ters orantılı. Devam ediyorum. Newton bölü metrekare basınç yani Pascal birimine eşittir. Kesinlikle doğru. Temas alanı değişmeyen bir cismin üzerine aynı özdeş bir cisim daha koyarsak cismin yere uyguladığı basınç artar. Tabii ki doğru. Teması sabit tuttun. Üstüne bir ağırlık daha koydun. Doğal olarak artacak. Devam. Basınç temas alanı ile doğru orantılıdır. Yanlış. Ters orantılı. Yüzey alanı S veya A ile ifade edilir. Doğru. Katıların yere uyguladığı kuvvetin birimi Newton'dır. Ha, bak ne diyor? Kuvvet diyor. Kuvvetin birimi. Yani aslında bana burada ne demek istiyor? Ağırlık. Eğer katılar zemine bir kuvvet uyguluyorsa bu ağırlık demektir. Unutma. Bak, ağırlık ve basınç kavramlarını karıştırma. Dik kuvvet, basınç, sadece kuvvet ağırlık. Hadi devam. Basınç yüzey alanı ile ters orantılıdır. Kanıtlayalım. Cismin ağırlığı aynı kalmak şartıyla temas yüzey alanı arttıkça basınç ne yapacaktır? Azalacaktır. Ne gibi? İki tane tuğlamız var. İkisi de yirmi Newton ağırlığında. Birini dik koymuşum, temas alanı az. Diğerini eğik koymuşum, yani yan, yan koymuşum, temas alanı daha fazla. Hemen hesaplayalım. P eşittir G bölü S eşittir yirmi Newton bölü iki metrekare. Ne yaptı? on Pa yaptı. Devam ediyorum ikinciyi hesaplamakta. P eşittir yirmi Newton. Yalnız burada neye dikkat edeceksin? Temas alanı arttı. Yani beş metrekare oldu. Basıncı ne oldu? dört Pa oldu. Bak, ağırlık aynı mı? Aynı. Ama ne değişti? Temas alanı değişti. E temas alanı değişmişse bakın basınç nasıl değişmiş? ondan dörde düşmüş. Temas alanı arttı. Basınç hop aşağıda. Yani düşüşe geçti. Yani düştü. Cismin temas alanı arttıkça yapmış olduğu basınç değeri ne yaptı? Tabii ki azaldı. Bir cismin basıncı arttıkça, ha, şimdi bak, cismin basıncını arttırdığında süngerde veya kumda veya çamurlu yolda veya bir nesne üzerinde iz bırakma oranı artar. Aslında günlük hayatta buna çok fazla örnek verebilirim. Mesela sehpaların uçları daha sivridir. Halıya bıraktığın zaman daha fazla iz bırakır değil mi? Ama daha yayvan bir şeyi halıya koyduğunda halıda o kadar ne yapmıyor? İz bırakmıyor. Yine basınçla alakalı bir durum. Özdeş iki tuğla şekildeki gibi kum dolu bir kaba. Bak önce ne yaptı?
Alanı geniş bir şekilde koyuldu. üç santim battı. Ama dik bir şekilde, yani temas alanını küçülterek koyduğumuzda ise beş santimetre battı. O zaman bunun basıncının daha fazla olduğunu söyleyeceğiz. Yine aynı şekilde özdeş tuğlalarla kurulan temas alanı aynı olan. Bak burada temas alanı değiştirmişti. Şurada. Ama diğerinde neyi değiştirdin? Ağırlığı değiştirdin. Ağırlığı değiştirdiğinde yine basıncın arttığını görüyorsun. Birinde üç santim batmış. Üzerine tuğla koyduğunda ne kadarlık bir batış gördün? altı santimetrelik bir batış gördün. Yani basıncı ne yaptı? Arttı. Evet, hadi soruları cevaplayalım. Yandaki kürenin ağırlığı kırk Newton, temas alanı iki metrekare ise. Artık bunlar size çocuk oyuncağı geliyor. G bölü S kırk Newton bölü iki metrekare eşittir ne yaptı? yirmi P'lık bir basıncı bulmuş olduk. E, devam ediyorum. Şimdi bakın bu tür, bu tarz sorular gelecek. Bir küpün ağırlığı bir Newton ve bir kenarın uzunluğu bir metre. Buna göre şeklin basıncını bulun. Şimdi aslında birbirleriyle tamamlanan şekli biz tek bir cisim gibi düşünüyoruz. iki, dört, beş tane var. O zaman P eşittir G bölü S'den ağırlığa ne diyeceğim? beş Newton diyeceğim. Bölü, e şimdi bir kenarın uzunluğu bir metre ise o zaman alanı bir metrekare yapmaz mı? bir metrekare yaptı. Ama burada iki tane ne yaptı? iki tane küp olduğu için temas alanı iki metrekare yaptı. Tekrar söylüyorum. İkisi yere değmiş. Bir tanesinin temas alanı bir metrekare. İkisinin iki metrekare. Ne yaptı beşi? Bazen ya beşi ikiye bölün diyorum. beş ikiye bölünmez diyorsunuz. Yani nasıl bölünmez ya? sekizinci sınıf öğrencisiniz. iki buçuk diyeceksin değil mi? iki buçuk pa diyeceksin buna. Bakın bu tarz matematiksel işlemleri yapmaktan korkmayın ya. beş ikiye bölünür değil mi? yedi ikiye bölünür. Yani bölebiliyorsun bunları. Şimdi geldik diğer bir soruya. <clears throat> Bu sorularda seni yanıltacaklar. Nasıl yanıltacaklar? Cismin yere yapmış olduğu basıncı sorabilir. Bir cismin diğer cisme yapmış olduğu basıncı sorabilir. K cisminin L cismine, L cisminin zemine uyguladığı basınç değerlerini bulunuz. Hadi bulalım. Şimdi öncelikle şu K cisminin basıncını bulalım. P K dedim arkadaşlar. Bak aşağıya K yazdım. Ne demek bu? K'nin basıncı. Yani K'nin ağırlığını K'nin temas alanına böl diyorum. K'nin ağırlığı on Newton. K'nin temas alanı iki metrekare. Ne yaptı? beş Pa. Yani K'nin L'ye uyguladığı ne oldu? beş Pa. Peki devam ediyorum.
Devam ettiğimde bu sefer L'nin zemine yaptığı basıncı soruyor. Ya şimdi bu tarz sorular size kolay geliyor ama bunlar temelidir. L'nin bir kere ağırlığı K ile beraber almanız gerekiyor. K'nin ağırlığı kaç? on. Kendisinin ağırlığı kaç? L cisminin yirmi iki. Toplamda ne yaptı? otuz iki. O zaman P L eşittir G L bölü S L'den. Ne yaptı? otuz iki Newton'luk bir kuvvet uyguladı zemine. Bak basınç değil, kuvvet uyguladı. otuz iki Newton bölü ne yaptınız? Temas alanının da sekiz metrekare olduğu söyleniyorsa cevabım ne oldu? dört Pa oldu. Hadi gelelim biraz da uygulamaya. K cisminin yanına şekil ikideki gibi K cismiyle özdeş L cismi konuluyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? İşte bir. Ağırlık sabit mi? Hayır, arttı. iki. Temas alanı sabit mi? Hayır, o da arttı. Peki ikisi aynı oranda mı arttı? Evet. O zaman basınç ne yapmayacak? Değişmeyecek. Hadi gelin bunu ispatlayalım. Şimdi birinci durumda ben bu cismin ağırlığına bir Newton, yüzey alanına da bir metrekare diyeyim. Bunun basıncı bir, bir Pa oldu. Burada iki P'lık bir ağırlık var. iki metrekarede iki metrekare, iki Newton'luk bir ağırlık var. iki metrekarede yüzey alanı var. Gene ne oldu? bir P'lık değer oldu. Ne diyor? Şekil ikide toplam ağırlık artmıştır. Evet. Yani toplam kuvvet artmıştır da diyebilirim ama ağırlık artmış demişim. Doğru. Şekil birdeki basınç değeri şekil ikideki ile aynıdır. Şekil ikide toplam yüzey alanı artmıştır. Cevabım ne oldu? Deve, yani D şıkkı oldu. Evet, devam ediyorum uygulamaya. Şimdi burada şuna dikkat edeceksiniz sevgili arkadaşlar. <clears throat> Özellikle bunu ısrarla söylüyorum. E, söylemeye de devam ediyorum. Katılar bir kuvvet, bir ağırlık içeriyorlar. Ve sen bu katılara bir kuvvet uyguladığında katılar bu uyguladığın kuvveti aynen iletir. Bak aynen iletir. Söylüyorum. Katılar üzerlerine uygulanan kuvveti ne yapacaklar? Aynen iletecekler. Peki bu iletilen değer, şöyle biraz büyüteyim net görün. Bu iletilen değer kesinlikle bir basınç değeri değil. Sakın karıştırma ya, senin bu uyguladığın kuvvet var ya, uyguladığın kuvvet basınç değil, bir kuvvet uyguluyorsun. Ha, basıncı etki ediyor mu? Evet. Ama bir basınç mı? Hayır. Ne değeridir? Uyguladığın bir kuvvet değeridir. O zaman hemen şuradaki şekle bir bakın. Ne yapıyoruz? Tak tak. Ne yapıyorsun? Çekiçle çivi tahtaya çakmaya çalışıyorsun. Ne oluyor bu durumda? Şimdi bak.
Özellikle F bir kuvveti uyguladın ve bu çivinin ucuna da bu kuvveti bu cisim aynen iletti. Çivinin, pardon, çekicin şurasında oluşan basınç değeri P bir. Tahtanın şu kısmında oluşan basınç değeri P iki. Çekicin şu temas alanı, daha doğrusu çivinin temas alanı, yani vurduğun yerdeki temas alanı S bir. Çivinin uç kısmındaki temas alanı da S iki. Peki çiviye uygulanan kuvvet F bir ise çivinin ucundaki kısma da bu kuvvet aynen iletilir. Yani F bir kuvvetinin F iki kuvvetine eşit olduğunu söyleyecek miyim? Kesinlikle evet. Ama şimdi gelelim. Uygulanan kuvvetler eşit olduğuna göre S bir, daha doğrusu çivinin baş kısmındaki temas alanı S iki, yani temas alanı tahtaya ettiği temas alanından daha büyük. O zaman ben şunu söyleyebilir miyim? Bir bölgesinde oluşan basınç değeri iki bölgesinde oluşan basınç değerinden daha küçük. Aslında çivinin uç kısmında daha büyük bir basınç değeri görülüyor. Neden? E, kuvvet aynı ama temas alanı çok düşük. O yüzden de basınç maksimum seviyede. O zaman ne diyeceğim? P ikide basınç değeri P birdeki basınç değerinden büyük çıkıyor. Günlük hayatta bununla ilgili tabii ki nelerimiz var? Uygulamalarımız var. Şimdi peki <clears throat> neler uygulayacağız? Şimdi burada basıncın fazla olduğu durumlar var. Basıncın az olduğu durumlar var. Ee, ve bu tabii ki günlük hayatta senin uygulamana bağlı olarak farklılık gösterecek. Bazen sen basıncın fazla olmasını istersin. Bazen de basıncın daha düşük olmasını istersin. Ne gibi? Şimdi bıçak. Bıçakla ekmeği keseceksin. Ne olmasını istersin? Basıncın bir kere fazla olmasını istersin ki ekmeği rahatlıkla kesebileyim. O zaman bıçağın bir keskin yüzeyi var. Bir de üst kısımda daha küt bir kısmı var. O zaman tabii ki keskin yüzeydeki basıncın ne olduğunu söylersin. Basıncın fazla olduğunu söylersin. Hatta bıçağın uç kısmı da sivridir değil mi? Oradaki basınç çok daha yüksektir. Sivri topuklu ayakkabının çimlere daha çok girmesi. Ya tabii ki şimdi sen şu ayakkabıyı çimde giydiğin zaman temas alanı büyük. E, basınç doğal olarak düşürmüş oluyorsun. Ama topuklu ayakkabının özellikle topuk kısmının temas alanı çok küçük. Ne yapacak çime? Batacak. Dişlerimizin keskin olmasa köpek dişi niye var? Ne yapıyorsun? Parçalıyorsun değil mi? Yani köpek dişlerimizin yine keskin olması basıncın fazla olduğu durumlara örnektir.
Krampon tabanında sivri çivriler, çiviler olması. E tabii ki futbolcular o çim zeminde daha rahat hareket edebilmek, yani kaymamak için ne yapıyorlar? Çivili kramponlar kullanıyorlar ki ne yapsın? Basınç fazlalaşsın, yani kaymasın. Daha rahat hareket edebilsin, topu daha rahat oynasın, değil mi? Kendi yeteneğini daha rahat gösterebilsin diye. Kışın tekerleklere zincir takılması. Şimdi kışın tekerleklere zincir takıldığında da yine aynı mantık var. Zincir ne yapıyor? Temas alanını küçülttüğü için karda basınç fazla olacağı için batma oranı yüksek olacak ve doğal olarak lastik ne yapacak? Çekiş kuvvetiyle beraber hareket edebilecek. Ama yani başka dur, dur, durumda düşündüğün zaman, düşünsene tek bir lastikle çıktığın zaman, tamam kış lastiği kullandığın zaman kış lastiğinin de yapısı öyledir ama bazı durumlarda zincir takmak zorunda kalırsın. Daha da fazla basınç uygulansın istersin. Toplu iğnenin ucunun sivri olması. Al toplu iğne eline şöyle bir batır. Sivri ucun elini acıttığını ama o top gibi olan o baş kısmının ise acıtmadığını görürsün. Yine toplu iğnenin uç kısmındaki basınç oranı çok fazla. Buz patenlerin, daha doğrusu ondan önce giydiğimiz botların altının tırtıklı olması yine aynı mantık. Ne yapıyorsun? Tırtıklı olduğu için basıncı ne yaptın burada? Tabii ki arttırdın. Buz patenlerinin sivri olması. Ya buzda kayıyorsun. Doğal olarak sivri olacak ki basınç fazla olacak. Basınç fazla olduğu için de tabii ki daha rahat hareket edip düşmeyecekler. Buzda kayıyor sonuçta. Tavukların ayaklarının perdesiz olması. Ya bu perde kavramı da çok bazen anlamıyorsunuz. Perde şu. Yani ayakların aralarında perde var. Ama tavukta var mı diyor. Tavukta yok diyor. Bu tavukta yok. Yani aralarında perde yok. O yüzden daha sivri. Çamurda dolanıyor değil mi? Sulak alanlarda dolanabiliyor, dolanabiliyor tavuk. Ne yapıyor? Orada batıyor. Ayakları kuma ya da çamura batıyor. Ama mesela bunun tam tersini düşün. Birazdan göstereceğim. Ördekleri düşün. Ördekler paytak yürüyor değil mi? Ayaklarının arasında ne var? Bir perde var. Temas alanı fazla olduğu için basınç düşük. O yüzden de sulak alanlarda, çamurda rahatlıkla ne yapabiliyorlar? Yürüyebiliyorlar. Şimdi geldik basıncın az olduğu durumlar. Yani basıncın azaltıldığı durumlara. En güzel ve temiz örnek. Kamyonların tekerlek sayısının fazla olması. Şimdi kamyonların tekerlek sayısını arttırırsan temas alanı fazlalaştı, basınç ne oldu? Düştü. Özellikle de ağır yük taşıyan değil mi? Tırlar, çok daha büyük kamyonların lastiklerini görmüşsünüzdür. Çok daha büyüktür, geniştir ve ne yapar? Temas alanı arttığı için hem yola zarar vermez hem de girdiği arazide basıncı azaltacağı için daha rahat hareket eder. Aslında buna ne örneği verebilirsin? Şöyle, Yolları düşün. Yollarda bazen böyle bozukluklar olur. Onları mesela kamyonlarda değil mi? Ağır araçlar yapmış. Niye? Basınç fazla olduğu için yolun o dengesini bozmuşlar aslında. Kepçe ve tanklarda palet kullanılması. Bu hepten çok ağır olan bir araçtan bahsediyorum. E bunu lastikle kurtaramamış adam. Ne yapmış? Ne takmış? Palet takmış ki hem daha rahat hareket etsin hem de basınç oranını fazlalaştırsın ve <clears throat> pardon basınç oranını arttır <clears throat> azaltsın ve daha rahat hareket etsin. Trenlerin tekerlek sayısının fazla olması tabii ki raylarda rayların zarar görmemesi için tekerleklerdeki sayıyı arttıracaksın ki basıncı minimum seviyeye düşüreceksin ki o raylar ne yapmayacak? Zarar görmeyecek. Devam edelim. Devam edelim. Kar ayakkabılarının temas alanının büyük olması. Şimdi kar ayakkabısı dediğim zaman bot anlıyorsunuz da bot değil kar ayakkabısı. Kar ayakkabısı dediğimiz şey şöyle tenis raketine benzeyen değil mi? Şöyle şöyle oldukça geniş bir taban alanı olan bir ayakkabı çeşidi. Ve üzerine ayakkabısını ne yapıyorsunuz? Bağlıyorsunuz ve geniş geniş ne yapıyorsunuz onunla? Yürüyorsunuz. Buna şuna benzetebiliriz. Aslında kutup ayıları bunu çok güzel yapıyor. Özellikle e, buzulların üstünde hareket ederken bütün gövdeleriyle beraber hareket ediyorlar. Bak hayvanlar bile ne yapıyorlar? Batacaklarını veya oradan çıkamayacaklarını veya kayacaklarını biliyorlar. Tüm vücutlarıyla beraber hareket ediyorlar buzulda. Yani temas alanlarını arttırıyorlar, basıncı da küçültüyorlar. Fil, deve, gergedan ve ayı. Yani bunların ağırlığı tabii ki fazla ve doğal olarak ayak yapıları da ne olacaktır? Buna göre daha geniş olacaktır. Kaz ve ördeklerin suda rahat hareket etmelerini sağlayan ayaklarının perdeli olması. Demin bahsettiğim örnek. Ayaklar perdeli, temas alanı fazla, basınç düşük. Traktörün arka tekerleklerinin yine geniş olması traktörlerin çamurda, arazide, tarlada batmasını ne yapıyor? Engelliyor. Tek çivi balonu patlatırken bununla ilgili sorular var, görmüşsünüzdür. Böyle balonu alıyor, tek bir çiviye koyuyor, pat patlıyor. Ama bir sürü çivinin üzerine koyduğu zaman balon patlamıyor. İşte en güzel örneği. Temas alanını arttırdın mı? Çünkü çivilerin uç kısmı ne kadar sivri olursa olsun, ne kadar çok çivi kullanırsan temas alanını o kadar arttırır, basıncı da o kadar düşürürsün. Evet, umarım anladınız. Ee, basıncın artırdığı durumlar, azaltıldığı durumlar, sembolü nasıl bulunacağı ile ilgili şöyle hızlı bir geçiş yaptık. Hadi gelin bunlarla ilgili soruları çözelim. Ama ne zaman? Bir dahaki dersimize. Lütfen konuları tekrar etmeyi unutmayın. Basit gibi görünebilir ama bu temeldir, mantık temeldir. Bunu anladığın zaman soruları da yapacaksın. Evet, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere gençler.